Merhaba arkadaşlar. Bir Adam beni az önce bakta soktu. Ben de buna çok sinirliyim. Hiç kimse gelip beni alamıyor mu yani? Götünü bu mu böyle gelip piş gibi götüme yaklaşmanız am. Acaba burada biri böyle gelir, böyle halay çeker. Sonra ben de katılıp adamın yüzüne bir tane şapla vururum. Terör oteli seçiyorum ben. Otel, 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 otel değil, otel, otel. Üç, dört kişi seçmiş. Uçuyoruz. Sanki bir sevgililikte. Anne. Ya bir gel ya. Ya. Ay baba, sen bize ne zaman bilgisayar alacaksın da bu oyunları oynayabileceksin? Yaratık tam burada doğacak. Sen bir de yaratık doğduktan sonra orada dans edeceksin. Batanta! Batanta! Senin hatası. Böyle hatanın amına koy. Ne oluyor amına koyayım? Çeteler ya. Aferin. Sevgili olanım mı çocuk küçük. Çok. Memeleriniz gözüküyor diyecek gel. Ayımıyor. Evet.
Call me Thunder. Call me Thunder. Karahli. Buranın amına gidit ki eğer o yavşak buraya gelip de. Aa, geldi lan. Heh. Burada. O yavşak şu anda içeride ne yapıyordur diye sormayın. Ya arkadaşlarını dövüyordu ya da arkadaşlarını. Bırakın. Ya hadi düzgün yürü artık ya. Ya. Ya bunlar ta o haritada mı oynuyorlar? Bekliyorlar. doksan dokuz Roblox mu? Jeff the Killer. Hemen satın alıyor. Lan dur. Kırmızı. Eee. Eee ne lan amına kodumun çocuğu sonra. Senin ben asilite.
Onu küfür etmiştir bu gece. Ya sen küfür et. Ee, katil. Katil. Hider'ın amına koyayım. Hider, Hider, Hider. Ya ita. Azeycan katil almış. Hmm. Ölüm zaten. Ananı deme çocuğa lan. Lan. Ne yaptım ben, öldüm ben, nasıl ölebilirim abi, nasıl ölebilirim ben? Nasıl ölebilirim? Yavşak vermez. Çık lan. Aa! Acaba böyle yapa yapa oraya çıkabilen ilk kişi olursam hemen abone olup like atıyorsun. Daha doğrusu yaptım. Yaptım. Ah! Hemen abone olup like atıyorsunuz. Yoksa anan, yoksa beni gece yatarken camınızda Jeff the Killer olarak görürsünüz. Ve sonra seninle ya lan! Orospu çocuğu! Ananı. Git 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 git. Kız oraya çıkmış. Ananız. Ya dur, ben de geliyorum. Ananız. Tövbe estağfurullah ya. Tövbe estağfurullah. Ya siktir git lan. Ya siktir git hadi. Yapabilir miyiz acaba? Yaparız. İndi amına kodumun şerefsizi. Ya çık sen de. Ya ben tekrar Amerika'ya alacağım ya. Giriş yaptım. Şu anda bu orospu çocuğunu kaçışa davet edeceğim. Gelmez. Gelmez ki. Gelmez ki. Yine oyunda hesap kur diyecek. Bak şimdi nasıl. Anlamamışım. Eller gizli ve ara. Aha aranı sikerim. Oraya gidip götüne bir tane şapla atarsan ara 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 dersin.
Ya hadi ya. Gel. Gel gel gel. Ne yaptın lan? Ne yaptın? Nereden çıktı? Ana annene selam. Beş dakika Yusuf'a baktım. Ananı siktimin çocuğu, ben ne alaka o zaman? Ben niye bu dünyada o zaman? Gel ab. Allah seni ben vicdanının ananı sikeyim. Ben bunu niye aldım? Tamam tamam. Tamam tamam. Keşke yaratık gelseydi sen, seni yemeseydi. Hadi. Yaratık orada. Ya daha doğrusu ederim. Yavşak gibi. Tala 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 tala. Tamam tarantalı tal, tallacını sen biliyorsun ya. Lan o zaman seni oraya götürürüm. Gel. Sen... Geliyor mu? Yüzümü görmek istiyorum. Ananı katıldı. Katıldı. Yavşak sonunda geldin lan. Kardeş buralarda yaratık. Kardeş buralar. Ananı demeyecek. Kim yavşak nerede yavşak? Yavşak daha yeni geldik. Daha yeni geldi gitti ya. Gitti mi? Gitti ya. Daha kim senin? Sen burada. Şimdi dua et ben bu yavşağı bul- bulursam. Bak çıkmış. Oynamam. Bir dakika lan. Bakayım. Ama bu yavşak. Lan gel. Lan dur. Aa, makine zombi. Delidi Bangladesh. Bangladesh. Bangladesh abi.
Yavşak. Arkadaşlar, bugün bu kadardı. Yumak elli.